Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün yeni coğrafyalar, yeni insanlar, yeni hayat anlayışları, o büyük gözlemciliğiyle büyük keşifleri gerçekleştirebilmiş bir insanın hikayesiyle beraberiz. Kitabımızın adı Çete, yazan Refik Halit Karay. İnanılması zor bir aşkın hikayesiyle birlikteyiz. Eserlerinde kaleme aldığı İstanbul Türkçesi dolayısıyla Türk Edebiyatı'nın en kudretli yazarları arasında sayılan Refik Halit Karay, bu romanında aslında umut ve vatan toprağı hasretinin en nadide anlatımı ile okuyucuya merhaba der. Onun hayatında dönüm noktası olarak bin dokuz yüz yirmi iki yılında başlayan sürgün hayatını dile getirebiliriz. Yeni coğrafyalar, yeni insanlar, yeni hayat anlayışları, o büyük gözlemciliğiyle büyük keşifleri gerçekleştirebilmiş bir insan. Beyrut'ta sürgünde yeni bir hayat kurmanın peşindedir. Bu ona oldukça farklı ve yeni deneyimler kazandırmış, hatta vatan duygusunun derinleşerek gelişmesine neden olmuştur. Beyrut ve Halep'te geçirdiği uzun yıllar bu bölgeyi ve insanlarını, hatta onların yaşam ve acılarını anlatması bakımından ona önemli katkılar sağlamıştır. Gerek Zeytin Dağı kitabında, gerekse başka roman ve yazılarında da bu hasretin belirtisi ve Türkçe'ye karşı özlemini defalarca dile getirmiştir. Antakya'nın da içerisinde bulunduğu Doğu Akdeniz Havzası o dönemde Fransızların kontrolündedir. Özellikle Halep'e geliş gidişlerinde Antakya'daki Türk gençleriyle ilgili gizli gizli buluşur. Onlara bölgenin Türk bölgesi olduğunu ve Türkiye'ye bağlanması gerektiğini anlatarak zamanını geçirir. Bugün konuşacağımız romanı Çete'yi de burada ve Suriye'de geçirdiği yılların ve vatan hasretinin onda yarattığı derin hüzün ve duygularla kaleme alır. Fransızların bölgeden çekilmeleri ve Hatay'ın anavatana katılması için bin dokuz yüz yirmi yirmi bir yıllarında fedakar vatan evlatlarının Kıran Bey liderliğinde Amanos dağlarına çekilerek düşman ordusuna karşı verdikleri mücadeleyi, ardından gelen zaferle Türk ordusunun Hatay'a girişini anlatır. Bir bakıma Karay, Hatay ve çevresinin neden Türklere ait olduğunu açıklamayı da bu romanı ile okuyucuya sunar. Refik Halit Karay'ın güçlü bir gözlem yeteneği yaşadığı dönemin zorlukları içerisinde anlatımını daha da önemli kılar. Büyük bir dil zenginliği olan dönemde o da nice yazarın ve anlatıcının önüne geçecek kadar büyük hatıralar ve gözlemlerle beraber yaşar. Her dönemde olduğu gibi o da doğruları dile getirmenin başına açtığı işlerle uzun süre sürgünde yaşar. Bunu da birçok hikayede dile getirmekten kaçınmaz. Hasret, Kaygı ve umut onun temel anlatım odaklarıdır. Birçok mizah ve hikayesinin yanı sıra Ago Paşa Hatıratı dönemini en güzel resmeden muhteşem bir çalışma olarak günümüzde de değerini koruyor. Onun tasvirleri gerçekten de hayranlık uyandıracak kadar edebi ve değerlidir. Küçük bir örnek ile sözümüzü anlaşılır hale getirmeye çalışalım. Bunlar Kuseyr Dağları. Hele isimlere bak. Karsu, Karbeyaz, Narlıca, Gökçegöz, Hisarcık, Kabacık, Şakşak. Daha cenuba inelim. Şu havalide tam yüz seksen Türk köyü vardır. Bayır ve Bucak nahiyeleri. Biraz ötesi Lazkiye. Türkiye'den koparılıp Suriyelilere verilecek olan ülkeler burası, öyle mi? Öyle. Tabiatın mahluklarına verdiği tasvirleriyle anlam katar yazar. Bir ishak kuşunun demir bahçe kapılarının çıkardığı madeni ve şikayetçi sesle yanlarında öttüğü duyuldu. Her satırında büyük bir aşka giden yolun engel taşları ve hayatın akışı içerisinde olup bitenlerin herkesi taşıdığı noktaya kavuşmak, okuyucuyu maceradan maceraya sürüklüyor. Refik Halit Karay'ın muazzam anlatımı ile karşımızda bir başyapıt. Elbette konu vatan, lakin gönülde olup bitenler de buna engel olamıyor. Sözlerimizi onun tabiat tasviriyle tamamlayalım. Sonrasının lezzetli anlatımı için kitap ile buluşmayı önerelim. İskenderun körfezine dalan güneşin şaşasıyla fanuslar dizili bir bahçe yolu gibi yer yer sıra sıra ışıldamaya başlarken etekler ve ova boşluğa bürünür. Vaktinden çok evvel bataklıklar morarır, sazlıkları hüzün bağlar, kurbağa seslerini gam kaplar. Ah yüce dağlara çevrilmiş böyle çukur çökmüş ovaların akşam melali. İnsan kasvetten bir tortu haline alır, bir matem posasına döndüğünü duyar. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.